İncicim, renkler arasından bana green renkleri gösterir misin? Çok güzel. Yellow. Harikasın. Red. Red. Harikasın. Orange. White. Evet. Diğeri nerede? Evet. Çok güzel. Purple. Evet. Diğeri nerede? Çok güzel. Black. Çok güzel. Hangi rengimiz kaldı? Pink.
Pink'i unuttum.
Evet. Pink'i unuttuk. Nerede pink? Evet. Diğeri burada. Diğeri nerede? Aferin. Sümeyye'cim, bana renkler arasından yellow renkleri gösterir misin? Evet. Green rengimizi. Çok güzel. Pink. Evet. Orange. Purple. Evet. Çok güzel. Black. Evet. White. Aferin sana. Red. Bravo. Eylül'cüğüm, bana renkler arasından pink renkleri gösterir misin? Pink. Çok güzel. Yellow. Çok güzel. Green. Çok güzel. Purple. Nerede bakalım, nerede, nerede diğeri? Burada. Evet. White. Evet. Black. Evet. Red. Orange. Harikasın. Nisa'cığım, bana renkler arasından yellow rengi gösterir misin? Evet. Diğeri nerede? Çok güzel. Red. Nerede red? Red. Kırmızı. Evet. Diğer rengimiz nerede? Evet. Pink. Pink. Nerede? Pink hangi rengimiz? Diğeri nerede? Evet. Orange. Orange. Evet. Purple. Purple. Mor. Evet. Black. White. Evet. Aferin sana.